Selam arkadaşlar. Bundan sonra her videomda olacak Robux çekilişine davetlisiniz arkadaşlar. Çekilişe katılma şartları arkadaşlar açıklama kısmında bulunuyor tüm linkleri arkadaşlar. Discord sunucuma katılıp Roblox grubuma katılıyorsunuz. Kanalıma abone olup bildirimleri tümü şeklinde açıyorsunuz. Böyle göstereyim hatta size, abone olup bildirimleri tümü şeklinde açtıktan sonra arkadaşlar videoya gidip şu an izlediğiniz videonun hemen altına güzel bir şekilde çok güzel video olmuş. Bakın mesela mükemmel video abi. Talha YZC 1234 yapmış arkadaşımız mesela bakın. Bu arkadaşımız mesela şartları yapmıştır büyük ihtimalle. Daha fazla göster diyorsunuz. Discord sunucum burada. Roblox grubum burada. Arkadaşlar bu ikisine katılmanız gerekiyor ve ayrıyeten de PUBG kanalımı da aşağı bırakacağım. Bundan sonra PUBG kanalıma da abone olmanız gerekiyor. Burada şartları zaten hepsi yazacak arkadaşlar. Açıklama kısmındaki tüm şartları yerine getirerek kanala abone olup bildirimleri tüm şekilde açarak güzel bir şekilde çekilişe katılmış oluyorsunuz. Her videomun başında zaten gösteriyorum. Haberiniz olsun. Şimdi hazırsanız iyi seyirler. Selamlar arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün sizlerle beraber mükemmel bir videoyla daha karşı karşıyayız arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Vans World'a yeni gelen bedava eşyayı nasıl alacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Hemen videoya geçmeden önce kanala abone olup bildirimleri de tüm şeklinde açıp ondan sonra güzel bir şekilde videoya like atıp güzel bir de yorum yapmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Bunları yaparsanız eğer, kanala abone olup bildirimleri açarsanız eğer güzel bir şekilde attığım tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ve arkadaşlar şu anda okullar açıldığı için saat 5'te atacağım artık videoları. Öyle umuyorum. Siz de aşağıya yazın arkadaşlar saat kaçta geldiğinizi okuldan. Ben çünkü tam olarak pek fazla bilmiyorum ben okulumu bitirdiğim için. İnsanlar kaçta çıkıyor ve bu virüsten dolayı okullar yeni açıldı biliyorsunuz. Saatleri değiştirmiş olabilirler. Normalde biz önceden saat 4 gibi çıkardık. 5 gibi falan evde olduğumuz için ben şu an 5'te atıyorum videoları. Ama siz saat kaçta evde olduğunuzu yazarsanız eğer ben de ona göre videoları ona göre o saatte atmaya çalışacağım arkadaşlar. Siz o anda direkt bildirimi görüp abim video atmış ben bunu hemen izleyeyim tarzında düşünürsünüz diye.
Mutlaka arkadaşlar yazmayı unutmayın aşağıya. Bir de arkadaşlar okula gidiyorsunuz madem, oradan da çıtırdan şey yapın. Bizim kanalımızı arkadaşlarınıza söyleyin. Onlar da abone olup bildirimleri açsınlar. Abone olurlarsa bile yeterliler. Bu bizim için bile çok büyük bir şey arkadaşlar. Şimdi hazırsanız hemen opera ekranına geçmeden önce Discord sunucumuza da mutlaka aşağıdaki açıklama kısmından linklerden tıklayıp gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Ve Roblox grubuma da kesinlikle katılın. Baştaki Robux çekilişini kazansanız bile grubumda olmadığınız için atamıyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz Roblox'ta gruptan atılıyor. Grubumuza katılmazsanız kesinlikle atamıyoruz. Hazırsanız hemen opera ekranı gelsin. Evet arkadaşlar, opera ekranındayız şu anda. Bakın altta continue var ve dün linki Bakugan videosu ve Vans World videosu. Şimdi hemen buraya tekrardan yeni girenler için yazıyoruz arkadaşlar. Vans World yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Enter diyoruz. Ve çıkan 7.3K zaten en başta çıkıyor arkadaşlar. Bakın diğerleri pikselli pikselli. Burada Buy Vans yazdığı sürece sıkıntı yok arkadaşlar. Hemen buna like atmışım zaten. 80K like var arkadaşlar. Buna göre girebilirsiniz. Eğer şimdi oyunun içinden hazırsanız videoya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda oyunun içindeyiz. Güzel bir şekilde kaykayımıza binelim hemen T tuşu ile Welcome to Vans World diyor. Hoş geldik kardeşim. Hemen şuradan hemen tekrardan bakın. Şuradan başlıyoruz ve geldiğimiz gibi sol tarafımızda hemen koskocaman bir şapka var. Free item inside diyor. Bedava eşya için içeri gir diyor. Biz de içeriye giriyoruz ve güzel bir şekilde free item of the day next item in, yani bir sonraki item için arkadaşlar kalan saat diyor. 23 saat 28 dakika 14 saniye 13 saniye 12 saniye diyor. Biz bu eşyayı hemen alalım arkadaşlar. E'ye bastığım gibi eşya item envanterime geldi. Şu an item claimed dedi. You will claim the video specially sunglass avatar item. Spicoli sunglass avatar. Bunun adı Spicoli'ymiş. Yani güneş gözlü. Ama garip bir şeymiş. Neyse arkadaşlar, burada başka bir şey var mı diye bakacağım ben hemen. Bir şey diyeceğim. Biz niye şu an böyle biraz daha fazla zıplıyoruz? Oyunda bir şeyler olmuş galiba sanırım. Yani öyle bir şey var. Skateboard falan filan. Tamam, buralar yine aynı zaten. Pek fazla bir şey değişmemiş. Başka bir şey değişmemiş galiba sanırım. Bakıyorum şöyle de. Yok yani. House of Vans. Yani. Bu ne? Alex Jenses. Alex. Alex Jenses. Burada başka bir şey var mı? Yok. Şunlar ne peki? Şunlar alınca ne olduğunu ben çok merak ediyorum ya. Acaba bunları aldığımız zaman bir şey mi veriyor bize? Olabilir mi? Şuradan yukarıya çıksak ne olur bizim için? Pek fazla bir zamanımız gitmez ama. Bir bakalım arkadaşlar. Yukarıda ne var? Ben onu çok merak ediyorum. Evet, hiçbir şey yokmuş. Yukarıda sadece burayı mı izliyoruz yani? Aa, dur lan. Bu ne? Aa, bir saniye. Buralardan şeyler var.
Şuradan şuraları atlayalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi bu kadar mıydı yani? Ben de dedim önemli bir şey var <laughs> yukarıda. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu kadardı. Yarın tekrardan yine görüşmek üzere diyorum. Hemen kapanışa geçelim. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bedava eşyası için ve playlist videoları için hemen aşağıdan kanala abone olup bildirimleri tüm şeklinde açıp ondan sonra güzel bir şekilde videoya like atıp güzel bir de yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Baştaki videonun başındaki çekilişten yararlanmak için mutlaka şartları yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Şartlar da zaten açıklama kısmında var. Mutlaka onları yapın. Discord sunucumuza katılmayı ve Roblox grubumuza da kesinlikle katılmayı unutmayın. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Yusuf Yol YY diye arkadaşlar. Temiz bir şekilde. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Bugün bundan sonra galiba her gün artık saat 5'te video gelecek. Haberiniz olsun.